Merhaba arkadaşlar. Arşiv okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün sekiz Eylül iki bin yirmi dört. Arkadaşlar bugün Doktor Rıza Nur Bey'in e, vefat yıl dönümü. Kendisi sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk ikide İstanbul'da hayata veda ediyor. E, kendisi çok yönlü bir şahsiyet. E, biz onu birçok alanda tanıyoruz. Bugün Toplumsal Tarih Dergisi'nden Emin Nedret İşli ve Sabri Koz'un e, onun mektuplarını çıkarmışlar. Dergi iki bin yirmi bir yılına ait arkadaşlar. E, biz buna bakacağız. Hem de aynı zamanda Rıza Nur'u da anmış olacağız arkadaşlar. E, tabii gir- giriş yapmadan önce Rıza Nur'la alakalı bir üç beş bir şey söylemek istiyorum ben de. Doktor Rıza Nur Bey hem bir doktor hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda ve aynı zamanda Lozan'da Türkiye'nin haklarını savunan bir diplomat olarak tarihe geçti. Cesur sözleriyle batılı devletlerin karşısında dik duran bir mücadeleciydi. Lozan'daki ateşli tavrından Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı'ndaki kısa ama yoğun görevlerine ve oradan da on iki ciltlik Türk tarihi eserinden birçok tıp eserine kadar Türk milletinin tarihini yeniden yazmaya kadar uzanan bu yolculuk, onun sürgün yıllarında bile sönmeyen bir tutkunun hikayesidir. bin dokuz yüz kırk iki yılında İstanbul'da hayata veda ettiğinde ardında bağımsız bir milletin haklarını savunan inatçı ve kararlı bir miras bıraktı. Doktor Rıza Nur Bey'in ismi her zaman bağımsız bir Türkiye idealinin önde gelen savunucu, savunucularından ve aynı zamanda Türk tarihini yazan, araştıran ve Türk tıp tarihine kendi bakış açısıyla yeni bir soluk götüren birisi olarak anılacaktır. Evet arkadaşlar, e, kendimce bir, bir şeyler demek istedim. Burada arkadaşlar e, bir müzmin muhalifin yazışmalarını görüyoruz. E, Emin Nedret İşli ile bir tanışıklığımız var. E, kendisi sahaflar dünyasının arkadaşlar <laughs> ileri gelenlerinden. Aynı zamanda Sabri Koz da öyle. E, buradan kendilerine de selam olsun diyorum. Burada bakın arkadaşlar, Tabip Kolası Rıza Nur Bey'in bir e, fotoğrafını görüyoruz. Yakınlaştıralım. Doktor Rıza Nur muhalif fikirleri yasaklı fakat ilginç bir biçimde yaygınlık kazanan hatıratı ve Cumhuriyet ileri gelenleri aleyhine söylediği sözlerle tanınır bilinir.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Sinop'ta dünyaya gelen Rıza Nur, bin dokuz yüz birde Mektebi Tıbbiye'yi bitirdikten sonra siyasi hareketlerin içinde yer almış, Kurtuluş Savaşı yıllarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmuş, yani Sinop Mabusu, Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı yapmış, Lozan görüşmelerinde delege olarak görev almış ve ömrünün yaklaşık üçte birlik bölümünü, ki ölümü sekiz Eylül bin dokuz yüz kırk iki, muhalif tutumundan dolayı yurt dışında Paris, İskenderiye'de geçirmek zorunda kalmıştır. Bu nedenle inandığı ve güvendiği kimselerle sürekli mektuplaşmış, onlardan devamlı olarak Türkiye hakkında bilgiler almıştır. Yurt dışında bulunduğu süre içerisinde Türkiye'den mektuplaştığı kişilerden biri de Mahmut Mesut Koman Bey'dir. bin dokuz yüz yılında Çanakkale'de dünyaya gelen Mesut Koman, Mühendishane-i Berri Hümayun hocalarından İstihkam Miralayı İsmail Hakkı Koman'ın oğludur. Edebiyat-ı Umumiye Mecmuası, Kırım Mecmuası gibi dergilerde genç yaşta yazıları yayımlanan Mesut Koman, Mersin'de İçel Türk Ocağı Hars Encümeni reisliği yapmıştır. Daha sonra Konya Milli Kütüphane Müdürlüğü, Konya ve Bitlis Vakıflar Müdürlüğü gibi görevlerde bulunmuştur. Konya Halkevi dergisinin yöneticiliğini de yapan Mesut Koman, İstanbul Belediyesi Eski Eserler Tarih Uzmanlığından emekli olmuş, otuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da Zuhurat Baba Mahallesi'ndeki evinde ölmüş, Bakırköy mezarlığına gömülmüştür. Evlenmemiş olan Mesut Koman, evini Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağışlamıştır. Mesut Bey'in ölümü üzerinden çok kısa bir süre geçmesine rağmen ev Darüşşafaka tarafından hemen boşalttırılmış ve satılmıştır. İçindeki eşyalar, kütüphane ve arşiv ise bu boşaltma işlemi sırasında Mesut Koman'ın manevi evladı Avukat Haluk Kapkın tarafından satılmış, kütüphaneyi Enderun Kitapevi, arşiv ve yazışmaları da Hayri Necdet İş'le almıştır. Miralay İsmail Hakkı Bey'in Türkçü fikirlere yatkın bir asker olmasının da etkisiyle İçel Türk Ocağı Hars Encümeni reisliği yapan Mesut Koman, bu yıllarda bazı yerel gazetelerde ve özellikle Adana'da İsmail Habib Sevük tarafından yayımlanan Adana Mıntıkası Maarif Mecmuası'nda yazılar yayımlamış, Konya'ya gelince Selçuklu tarihi ile ilgili yazı ve eserler yayımlamaya hız vermiştir. Koman, yayınladığı bu eserleri o sıralarda İskenderiye'de bulunan Doktor Rıza Nur'a da gönderir. on iki Teşrini evvel bin dokuz yüz otuz dört tarihli mektupla başlayan yazışmalar, yayımladığımız yirmi iki Ocak bin dokuz yüz kırk iki tarihli mektuba kadar sürer. Yaklaşık sekiz yıllık bir süreyi kapsayan bu yazışma döneminden elimizde altmış iki adet mektup vardır. Mektuplar, Rıza Nur'un Türk tarihi ve edebiyatı hakkındaki düşüncelerini, yaptığı araştırmaları, Türkoloji sahasındaki geniş bir bilgi birikimine sahip olduğunu gösteren en önemli belgelerdendir.
Doktor Rıza Nur bu yönden fazla araştırılmamıştır. Oysaki Türk tarihi ve edebiyatı hakkında kaleme aldıkları esas mesleği olan tababet üzerine yazdığı eserlerden kat be kat fazladır. Mektuplarda Fuat Köprülü, Hüseyin Cahit Yalçın, Ziya Şa- Şakir Soko gibi yazar, siyasetçi, bilim adamı kişiler aleyhinde ifadeler kullanan Rıza Nur'un yaptığı çalışmalar hakkında etraflıca bilgiler vardır. Gerekli yerleri notlamış, notlanmış olarak kitap halinde hazırlattığı, hazırladığımız ve bir yayıncı çıkması için beklettiğimiz bu mektuplardan beşini toplumsal tarih sayfalarında yayımlıyoruz. Ki arkadaşlar mektuplardan iki örnek, dört ve beş numaralı mektuplar arkadaşlar. Bunlar Rıza Nur'un yaşamının son yıllarında kaleme aldığı mektuplardır. Seçilen bu mektuplar yaşamının son senesinde on sekiz sayı çıkarabildiği Tanrıdağ dergisinin oluşumunu anlatması ve yine kendisine o tarihlerde hücum edenler hakkında bazı bilgiler içermesi, Mesut Koman hakkında da bazı iddialara yer vermiş olması dahası yakın tarihimizde izler bırakmış iki şahsiyeti az bilinen yönleri ve Rıza Nur'un çeşitli bakımlardan karşılarında olduğu kişilerle ilgili değerlendirmelerini içermesi açısından önemlidirler. Arkadaşlar ben burada mektupların hepsini okumayacağım. Yalnız e, birinci mektubu okuyacağım ve üçüncü mektubu da okuyalım. Ondan sonra bitirelim. Çok uzun olmaması açısından. on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk bir. Aziz Efe- Azizim efendim, dokuz Mayıs tarihli mektubunuzu dün aldım. Zannımca yazdığım mektup elinize gelmeden yazılmış olacak. O mektubumda damgaları klişe suretinde yapacaklarını, tasvir efkar klişecisini yapacağını, üç buçuk lira istediklerini, muvafık ise de paranın doğrudan doğruya tasvir efkar sahibi Ziyad Bey'e gönderilmesini yazmıştım. Bir de bana yazarsanız iyi olur. Çünkü bunların işleri pek yavaş. İkide bir de ikide bir telefonla filan tekit etmek lazım olduğundan bu tecrübeyi yaparım. Gözlerinizden öperim efendim. Diğer bir mektup arkadaşlar. Azizim efendim, çoktan sizden cevap alamadım. Ben de iki aydır Sinop'taydım. İki numara Konya Mecmuası lütfetmişsiniz. Bizim makaleleri de gördüm. Size Ali Şir'i gönderemediğimi müteessirim. Taahhütlü göndersem belki kaybolmaz. Eğer siz orada kopya ettirir, aslını bana yine taahhütlü olarak gönderirseniz olabilir zannındayım. Size bizim hücumlara cevaplar risalesinden göndermiştim. Herhalde almışsınızdır. Naci Sadullah aleyhine dava açmıştım. altı ay hapse mahkum edilmiştir. Gözlerinizden öperim efendim. Arkadaşlar burada e, bu makale devam ediyor. Sizlere e, bunu siz, e, bu makaleyi sizle paylaşırım. E, makaleyi İSAM'ın makaleler veri tabanından indirdim. Bunu da e, size söylemiş olalım. E, Rıza Nur Bey e, niçin önemli arkadaşlar? E, tabii birçok kesim e, Hatıratı üzerinden eleştiriyor. Haklıdır, haksızdır, efendime söyleyeyim, şöyle dedi, böyle dedi. Arkadaşlar, Rıza Nur Bey gerçekten bunların haricinde çok entelektüel birisi. E, tıpçılığından tarihçiliğine kadar arkadaşlar ve e, Türk sanatıyla da ilgileniyor arkadaşlar. E, çok e, ilginç bir şahsiyet ve yazmış olduğu kitaplar arkadaşlar gerçekten e, takdire şayan. Özellikle on iki ciltlik e, Türk tarihi arkadaşlar. E, gerçekten e, emsalsiz olarak kendimce nitelendiriyorum. E, belgemiz bu kadar. Yani makalemiz bu kadar. E, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, başka okumalarda görüşmek üzere arkadaşlar.